Türkiye'nin en yüksek, en büyük kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi'nden herkese merhabalar. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, hemen arka tarafımızda gördüğümüz yer Ottoman. Tarihlerimiz on yedi sıfır dört iki bin yirmi ikiyi gösterirken Erciyes Kayak Merkezi'nde on altısında inanılmaz keyifli bir e, hava vardı. Bugün de tam tersi. Yani hem hava hem de kar kalitesi gerçekten dün güzeldi. E, Perşembe günde kar yağmıştı, çarşamba gün. Onun keyfi ayrı bir güzeldi. Kar hafiften böyle e, daneleşmişti. E, çok keyif aldık ama bugün birazcık hafiften buz yapmış. Şimdi arka tarafımda da e, İngiliz bir arkadaşım var. E, o badilik yapıyoruz şimdi birbirimize. E, şimdi rotamız şu. E, Ottoman teleferiği ve e, Ottoman teleferiğinin altına girmeden sol taraftan ikinci çanaktan e, tekrardan alt tarafa devam edeceğiz. Hadi hazır mıyız? Go! Go, go. Gidelim, gidelim diyor. Evet, çözmüş Türkçe. Gidelim. Gidelim mi? Karanlıksı. Gidelim mi? Hey, hey. Oo, burası ayrı güzelmiş. Burası Amcamız geliyor. Hemen şu teleferiğin kullandığı yerin hemen alt tarafı. Evet. İşte eğer buz olsaydı ayağa gittiğimiz o anda. Şimdi karın bol, bol olduğu yere gidiyorum. Aşağıya kadar yürüyüp geldim oraya kadar. Ee, o yüzden neden oraya gittim derseniz karın bol olduğu o yerden geçtim. Bir alttan mıydı geçiş?
Придется отстегиваться.
Ee, bakalım neredendi? Evet, geçeceğiz. Bir alttan mı rahat geçmiştik biz ya? Nereden geçmiştik? Evet, o ayağını çözdü. Ama ben pek çözmek istemiyorum. İşin aslı. Oh. Ah. Şimdi bağladı bile. Ayağını zaten deli olan bağlıyor daha doğrusu. Şurayı da geçtiğimiz zaman işimiz hallolacak şimdi.
Evet. Evet. Geçtik. Geçtiğimiz yerde bakın burası ve hazırız. Ee, name, name
İlya, İlya, İlya.
İlyak.
Давай, gidelim.
İlyak. Gidelim gidelim.
Gidelim.
Ee, şurası güzel. Şurası bol kar.
Güzel, güzel.
Şurası güzel. Bura değil.
Да, туда, туда.
İlerisi ileri. Böyle değil. Şöyle.
Давай.
Aynen. Aynen. Hadi. Ee, bu arada YouTube YouTube Murat Anlı.
Амре, Акую.
Ee,
Мерсин, Акую, Тасуджу.
ha Akkuyu.
Акую.
Ben Silifkeliyim.
Селевки.
Silifkeliyim ben. Anlamadı tabii.
Все, видео.
Hadi.
Gidelim.
Hadi go.
Давай.
Hadi okey bakalım. Akkuyu'dan gelmiş deli olan bizim memleketten gelmiş. İngiliz. Genelde Ruslar işletiyor burayı da. Güzel. Şimdi deli olan böyle gidiyor. Ben de böyle gidiyorum. Çünkü dedim ya buralar daha böyle bol kar, daha güzel. Evet, dünkü lezzetini hala boz, bozmamış. Burası çanağın içi kar tutmuş dolayısıyla. Ama dünkü kadar güzel değil arkadaşlar. Dün o kadar lezzetliydi ki size anlatamam arkadaşlar. Evet. Evet, sesi duyuyorsunuz. Bozulmuş yerlerin hiç tadı yok. O yüzden pis mi yaparız yoksa nereye gideriz bilmiyorum. Bozulmamış yer iyi. Yani biraz şey tutsa da e, sertleşse de gene de fey ama bozulmuş yerler gerçekten kemikleşmiş dostlar. Tadı kalmamış. Hadi çok fazla yan gitmeden kimsenin gitmediği yerlerden devam edelim ama kimsenin gitmediği yerde neredeyse kalmamış diyebilirim ama yine de aralardan aralardan arayıp bulacağız, yapacak bir şey yok dostlar. Evet, şuraya kadar fena değildi ve çanak da bu şekilde geldiğimiz yer. Yukarıda buluşalım, yukarıda. Yukarıda bekle. Tamam. Evet Hüseyin hocam.
Kimsenin gitmek istemediği bu çukura ben gidiyorum çünkü o kadar sert ki çukur falan dinlemiyor kayak. Hatta bordu zapt etmem bile gerçekten zor oluyor dostlar. Evet. Geldiğimiz yerlere de şöyle bakacağım. Bu şekilde sevgili kayakseverler. Sonra ha buralar biraz yumuşamış. Demek ki buralarda değil de e, biraz daha rakımın düşük olduğu yerlerde kaymak biraz daha bence mantıklı gibi. Çünkü rakım yükseldikçe rakım yükseldikçe e, şey artıyor. Sertlik artıyor. Şeye bakın. Yani ayağın altındaki sertliği e, duyun. Sertlik sanki e, Nisan'ın on yedisi değil de Ocağın on yedisi gibi bir sertlik var. O yüzden hatta bordu durduramıyorum bile. O, o çizgiler var ya, o çizgiler board'un e, sürtünme katsayısını azaltıp neredeyse roketliyor sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'nde şimdi Hüseyin Hocam'ın yanına gitme vakti bence geldi dostlar. Peki Allah Allah'a emanet olun. O kadar kayıyor ki durdu zannettiğiniz board bile durmuyor dostlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.